Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün biber dolması yapacağım. Tepside yoğurtlu, kaymaklı, peynir koyacağım, yumurtası, pirinci. Fırında farklı bir biber dolması yapacağım. Şimdi biber dolması için önce pirincimizi haşlayacağız. Şu su bardağıyla 2 dolu su bardağı pirinç yıkadım güzelce. Şöyle tencereme koyuyorum. Şimdi birebir su koyuyorum. 2 bardak pirince şöyle 2 bardağı su koyup bunu suyu çekene kadar pişireceğim. Şöyle altını yaptım. İçine bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koydum. Şimdi bu suyunu çekene kadar pişecek böyle. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Kısık ateşte şimdi kaynasın. Kısık ateşte böyle taşmasın diye ağzını böyle açık bırakıyorum. Şimdi biberlerimi yağda kızartacağım. Şimdi tavada biberlerimizi kızartacağız biraz. Şöyle yağ koyalım. Fazla da değil. Şimdi bunları kızartacağım. Biberlerimi kızartıyorum. Aşırı da çok kızartmayacağım. Şöyle hafif, daha yemeğin içinde de pişecekler. Şöyle biraz kızartıyorum. Çok aşırı kızartmıyorum.
Biberlerim böyle. Pirincim de şöyle bayağı hemen hemen suyunu çekti. Zaten birebir su koymuştum. 2 bardak pirince 2 bardak su koymuştum. Bu çekti. Azıcık 1-2 dakika daha kaynasın, altını kapatacağım. Şimdi biberlerim de oldu. Aşırı pişmeye gerek yok. Tamam. Biberlerimi kızarttım. Biraz soğuttum. Çünkü içini çıkaracağım. Elime alamam. Şöyle biberleri bir kenardan kesiyorum. İçinin çekirdeğini çıkaracağım. Daha hala sıcak. Şöyle çekirdeğini aldım. Şimdi biberlerim tamam. Şimdi içini yapmaya geliyorum. Şimdi iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için şöyle 2 kaseye yakın yoğurdum var. Bayağı bir ev yapımı kaymağım var. Pişirdiğim sütlerin üzerinden aldım. Bu dolmanın özelliği kaymağı. Kaymak lezzet veriyor, kaymak. Şimdi şöyle beyaz peynirim var. Lor da koyulabilir. Ben beyaz peynir tercih ettim. Şunları şöyle çatalla eziyorum. Şimdi yumurtayı daha sonra, yumurtayı da önce şuna bir kırayım. Sonra birlikte koyarım. Ay, yumurta ayrılmadı.
Şimdi şu yumurtayı şöyle bir çırpayım. Şimdi bunun hepsini iyice karıştıracağım. Peynir, kaymak, yoğurt. Haşladığım pirinçler suyunu çekti. Şimdi pirinci de koyuyorum bunun içine. Bu bunu almayacak. Tepside geri kalanını tepside karıştırırım. Şimdi hepsini böyle karıştıracağım. Şimdi pirincine tuz atmıştım ama şimdi tekrar tuza ihtiyacı var. Şöyle bir çay kaşığından biraz fazla yine tuz attım. Ha, tepsimiz burada. Şimdi biberlerin içine şöyle doldurup böyle doldurup diziyorum içine.
Ben bu biberleri direkt kızarttım. Önden biraz haşlayıp da kızartırsan öyle de oluyor. Daha güzel oluyor. Ben direkt kızarttım. Şimdi bunun üzerine şu pirincimi hepsini koyayım, bitireyim. Şimdi buna daha su koyacağız. Pirince birebir su koymuştum. Mesela bir su bardağına bir su bardağı su koymuştum. Burada yoğurdumuz var ama bu yeterli olmaz. Şimdi bu tencereye su koyup şu bardağımı alayım. Bardak ölçüsü yapalım. Kase ufak geldi. Bir büyüğü var mı? Şu kaseyi ben bir büyüğünü alayım, bu içini, iç malzemeyi. Ben kabım dar geldi. Kabımı değiştirdim. Bir su bardağı su döktüm artı. Yani elimde suyu dökmüştüm, gördünüz. O da yeterliydi. Şöyle bir yarım bardak daha aldım. Şimdi 3 tane yumurtam vardı burada. Sizler yaparsanız yumurtayı az da koyabilirsiniz. Daha fazla da koyabilirsiniz. Yani 3 yumurtadan daha fazla da koyuluyor. Şimdi ideali 3 yumurta. Şimdi hepsini bunu karıştıracağım. Üzerine dökeceğim.
Şimdi üzerine pul biber veya toz kırmızı biber atabilirsiniz. Ben tatlı pul biber atıyorum. Sizler acı da atabilirsiniz. Nasıl severseniz. Şöyle görselini de yapalım. Hem tadı gelir hem görseli. Aşırı da olmayacak. Bu kadar. Şimdi bunu fırına vereceğim. Şimdi bunu yüksek fırının en yüksek derecesine koyuyorum. Burada kaynayıp saat veremiyorum. İyice suyunu çekene kadar. Şimdilik kapatıyoruz. Pişince tekrar gösteririm. Arkadaşlar, dolmam pişti. Suyunu çekti. Şöyle gördüğünüz gibi suyu kalmadı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Biber dolmamız böyle oluyor. Yapacaklara, yiyeceklere afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Hoşça kalın. Hayırlı günler.